Bugün Fatih Meslek Anadolu Lisemizin 4006 TÜBİTAK projesinin açılışını gerçekleştirdik. Birlikte gezdik. Öğrencilerimizin yapmış olduğu projeleri izledik. Her birine teşekkür ediyoruz. Ayrıca 22 Mayıs'ta Kayseri'de yapılacak olan uluslararası robot yarışmasına katılacak öğrencilerimizin yapmış olduğu robotları da gördük burada. Tamamen öğrencilerimizin tasarladığı projeler bunlar. Ben burada emeği geçen öğretmenlerimize, okul müdürümüze, yöneticilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Birazdan da bu okulumuzdan güvenlik görevlisi olarak çalışıp gönüllü koruculuk yaparken şehit olan bir arkadaşımızın da kütüphanesine ismini verdik, değil mi? Kütüphanemize. Onun açılışını gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.